Kağıthanede üretiliyormuş. Ben bunu Temu'dan aldım ya. Bak şimdi ben nasıl Temu yorumlarında kavga ediyorum bunlarla. Biraz hayal kırıklığı oldu. Selam canım benim. Temu alışverişim geldi. Kargoyu beraber açıyoruz. Biraz ezilmiş. İnşallah içindeki bir şey olmamıştır. Araç içi telefon tutucu. Böyle bir ürün. Böyle. Aa, ezilmiş. Tripod kullanmayı bilen var mı? Bayağı başarılı ya, beğendim. Alışverişin toplam fiyatını vergisi dahil ve vergisi hariç olarak videonun sonunda söyleyeceğim. 3 tane telefon kılıfı aldım. Çizik mi ya burası? Çizik ürün gelmiş. Sinirlendim. En çok buna özenerek aldım bir Van Gogh sevdalısı olarak. Sanki böyle boyası, üstündeki boyalar soyulacak gibi bir his doğdu içime. En çok bunu beğendim. Yamulmamış ve düzgün şekilde gelmiş. Çünkü kabın içine konmuş. Geliyoruz son ürüne. Ben Temu'dan sırf bunun için alışveriş yaptım. TikTok'ta inanılmaz bir akım başladı. Göstereceğim ürünü. Türkiye pazarında 3,5'a da gördüm, 4'e de gördüm. Üretici bilgisi burada İstanbul Kağıthane diyor. Madem İstanbul Kağıthane'de üretiliyor bu. Herhangi bir e-ticaret platformuna baktığımda bunlar 1,5-2 bin lira. Şaka mısınız? Ne aldığımı gösteriyorum. Görünüşü böyle. Çok görmüşsünüzdür videolarda. Çok popüler oldu. Sanırım çevirmesi düşündüğümden daha zor. <laughs> Evet canım benim, ürünlerim genel olarak böyleydi. Hula hop'um, 3 tane telefon kılıfım, 1 tane tripodum, 1 tane araç içi telefon tutucum. 5 parça ürün içinde senin favorin hangisiydi? Yorumlara bekliyorum. Instagram'da anket bırakacağım. En favori ürününüzü seçmeniz için onu da cevaplamanızı bekliyorum. Fiyatları söylemeyi unuttum. Ara toplamda yani ürünlere verdiğim fiyat 812 lira 95 kuruş. İthalat vergisi geliyor ve bunlardan hepsinden birer tane devlete alıyorum.
Olacak, olacak, olacak o kadar.
697 lira 78 kuruş vergisi var. Toplamda verdiğim fiyat 1510 lira 73 kuruş. Bu kadar. Öptüm.